Brain Test iki başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, bugün çok sevdiğimiz Brain Test ikinin finalini yapıyoruz. Bak, çok yakında yeni bölümler gelecek diyor ama biz şu an son bölümü oynuyoruz.
Oo.
Çılgın Sedat'ın intikamı. Çılgın Sedat tüm Brain Test kahramanlarından intikam almalı. Özellikle Dedektif Behzat'tan diyor.
Ya hayır.
İlginç.
Çok zor. Çılgın Sedat o gardiyandan kurtulmalı.
Dur dostum, gardiyan gitsin, buradan kaçacağız. Kaç, kaç, kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaçamıyor.
Ay yakalandı.
Ne yapacağım? Gardiyanı mı düşüreceğim?
Ay hayır.
Gardiyandan kurtulduk canlar.
Çılgın Sedat seni niye kurtarıyoruz ya? Elveda hapishane, seninle işim bitti.
Diyor çılgın Sedat.
Gardiyanları durdur.
Gardiyanları durdur. Nasıl durduracağım? Bir dakika, şunda şey var. Şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Çık. Hop. Başka nasıl yapacağım?
Oo, bir tane daha çıktı. Bir tane daha çıktı.
Bu adamdan üç tane oldu. üç tane.
Kaç kişisiniz siz o içeride ya? Teşekkürler dostum. Dışarı çıktığında beni ara. Kopyalama marifetin işime yarar.
Diyor çılgın Sedat, kopyalama marifeti varmış. Sedat'ın aşağı inmesine yardım et. Helikopter yok mu helikopter? Düşeceksin, düşeceksin Sedat.
Aa, o bir şey oluyor. Bir şey oluyor binaya.
Atla Sedat, atla Sedat.
Sedat atlayana kadar.
Sonradan anladık bina iniyormuş. Sedat atla sen, biz onları yukarı çıkaracağız.
Çıktın mı? Heh.
Güzel canlar. Sedat'a biz niye yardım ediyoruz ayrıca ya?
Evet ya.
Sedat kötü bir karakter.
Sedat intikam peşinde şu an.
Son iki bölümü beğenmedim canlar Brain Test ikide. Çılgın Lise'de de aynı şekilde kötü şeyler yapıyorlardı. Burada da aynı şekilde.
Ben bu güçleri nasıl elde ettim? Her neyse özgürlük.
Diyor çılgın Sedat, ama çılgın Sedat sonunda bilmiyorum ne olacak.
Ya kötü işler yapıyor. Sedat adamın arabasının anahtarlarını almalı diyor.
Nasıl alacak? Ne? Baston mu?
Ay o ona bakarken.
Şöyle çekeceğiz. Çekip alacağız bence.
Hayır bence direkt alacaksın ya.
Hayır, alınmıyor. Sedat sen mi alacaksın? Al dostum şunu da gizlice.
Ay kafasına vurdu ya.
Dostum Sedat <laughs> hiçbir iyi bir insan değilsin.
Ama umarım araban hızlıdır ezik.
Diyor bir de çılgın Sedat.
Ahlaksız.
Sedat polis arabasından kurtulmalı diyor. Bir de polis arabasından kurtulmaya çalışıyor.
Ay hayır, polis arabasını bir yere çarptıracağız demeyeceksin değil mi?
Dostum nasıl yapacağız? Hayır, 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 hayır. Nasıl kurtulacağız? Güzel gidiyoruz ortadan. Güzel, ortayı beğendim.
Sağa sola geçip bence hayır, ortada hiçbir şey yok. Şimdi polis arabası da geçecek. Bak.
Anladım, polis arabasından kurtuldu böylelikle.
Sonunda artık polis yok. Şimdi Behzat ve arkadaşlarından intikamımı alacağım.
Diyor çılgın Sedat. Sedat bizim ailenin gününü mahvetmelidir diyor.
<laughs> Hayır ya.
Hayır ya. Bizim aile çok güzel bir aileydi. Onlara ne yapacaksın Sedat?
Evet, top ne yapacağız?
Kitap.
Çorapları toplayıp ne yapacağız?
Aa kitap. Kitabı alsan. Sedat'a kitap versek de artık akıllansa.
<laughs> Bence de biraz okup kendine gelebilir.
Bunlardan top mu yapacağız? Evet.
Evet, yine top yapacağız. Oyun oynuyoruz.
Evet, oyna hadi. Hayır. Top yapacağım.
Ay, arasına kitap koyacağız.
Dostum ya Sedat.
Ama kitap acıtır ya.
Al bunu.
Ay olmuyor.
Büyütemiyorum. Niye olmadı?
Aa, ay.
İçinde kitap vardı. Babasına gitti.
Ah, ebeveynlik oldukça zor. <laughs>
Çılgın Sedat diyor bir de bunu.
Miskinin gününü mahvetme zamanı.
Bunlara bir şey... Aa bir dakika.
Ya niye herkesin gününü mahvediyorsun Sedat ya?
Sedat işte akıllı, bunu korkutacak bence, bak kaç. Bu?
Ay hayır.
Hayır. Bunu filin önüne mi koyacağız yoksa? Miskini de zarar verdi.
Evet.
Miskini de uyandırdı.
Bu kadar uyku yeter tembel kedi.
Çılgın Sedat canlar tüm Brain Test kahramanlarına zarar veriyor şu an.
Evet. Sedat Seray'ın sağlıklı yaşam tarzını mahvetmeli diyor.
Ay çilek falan mı yedirtecek?
Ya çilek sağlıklı yaşam zaten.
Aa, büyüttüm çileği.
Oo, yedi ve kilo aldı tekrar.
Seray yirmi bölüm uğraştı kiloları verebilmek için.
Endişelenme Seray, spor salonu üyeliğimi kullanabilirsin. <laughs>
Diyor çılgın Sedat. Canlar çılgın Sedat sıkıntılı ya. Sedat Lale'ye bir ders vermeli. Nasıl verecek? Arılar var bak.
Ya ama Lale ya. Hayır ya.
Ne yapacağız?
Ne oldu?
Lale'yi arkasına koyup mu yapacak?
Olmadı. Tepecek. Hayır ya.
Sedat dostum seni sevmiyoruz. Seni sevmiyoruz.
İnşallah Behzat yakalar seni.
Bence de.
Şey, sanırım o küçük kıza saldırarak fazla ileri gittim. Her neyse.
Çılgın Sedat lütfen artık akıllanma derdine gir. Sedat Banu için kötü bir sürpriz yapmak istiyor. Bak tüm Brain Test kahramanlarını işlemişler.
Evet. Aynen hepsine.
Ha bir şey yapmak.
O ne?
Şemsiyeyi mi vereceğim?
Uçtu.
Banu'nun başına yine bahtsız şeyler geliyor. Banu uçuyor evden.
Aynen. Bahtsız Banu. Mutlu uçuşlar. <laughs>
Banu düşmeli. Nasıl düşecek? Bulutları mı çekeceğim?
Ay, e düştü bu. Kim tutacak?
Bilmiyorum.
Her yükselişin bir düşüşü var. <laughs>
Sedat pompon kızlardan nefret ediyor. Ne yapacağım bunlara?
Al işte, al.
Sedat'tan pompon olacak. Banu düşüyor. Banu'nun oraya mı denk getirmeye çalışacağım? Banu düşüyor.
Ya var ya, Banu tepelerine düşecek.
Düşecek. Çekil. Çekil. Banu geliyor. Çekilin.
Hayır. Ay.
Tüm Brain Test kahramanlarına Sedat bayağı böyle bir eziyet ediyor şu an.
Tam isabet. <laughs>
Sonunda çılgın Sedat'a ne olacak çok merak ediyorum.
Bence de be, bence Behzat bir şey yapacak.
Mert'in Sedat'ı alt etmesine izin verme diyor. Ne yapacağım?
Ee, he, düş.
Sedat'ı düşüreceğiz. Şey Mert'i düşüreceğiz. Şu an biz bildiğin Sedat'a yardım ediyoruz.
Sedat için çalışıyoruz aynen.
Aynen.
Aşağıdaki zombilere merhaba de evlat.
Sedat sana başına bir iş gelecek ama Kaptan Derya yenebilir seni. Sedat Kaptan Derya'nın hazine sandığını açmalı. Nasıl açacak?
Sedat öf. Sıkıldım senden.
Abi bir dakika böyle mi açacak?
Anahtar var. Anahtar al masanın üstünde.
Bunları hareket ettirebiliyoruz. Açamıyorum. Bunu ne yapacağız? Mumla bir şey yapacağız.
Karanlık oldu. Şimdi açacağım.
Ay. Hayalet vardı ya hani.
O gitti şimdi Kaptan Derya'yı kovalıyor. Sedat hazine aldı.
Bana bir hazine bulduğun için teşekkürler Derya.
Şu an çılgın Sedat'la bayağı uğraştık canlar. Onu hapse tıkmıştık. Şu an bayağı yine uğraşıyoruz.
Sedat'ı Derya'nın top saldırısından koru diyor.
Nasıl koruyacağım?
Bence koruma yani.
Çektim. Bu da bunu tıkayacak değil mi?
Hiç koruma, hiç koruma, hiç.
Canlar bizim bu Sedat'tan bir şekilde kurtulmamız lazım. Kurtulamıyoruz.
Nerede bu Behzat?
Behzat'ın gelmesi lazım bence de.
Evet, hazine tamamen benim. Şimdi Metin ve Behzat'ı halletmeliyim.
İşte şimdi Metin ve Behzat geliyor. Sedat korkusuz Metin'i bulmalı ve ona saldırmalı.
Şimdi görürsün sen.
Şunların kafasına elma düşecek bence bak. beş elma var, beş ince var.
Ay örümcek var bak. Örümceğe mi bir şey yapacağız?
Aa. Örümceği hareket ettiremiyorum veya büyütebiliyor muyum bilmiyorum. Aa bir dakika.
He, sen çık oradan bakayım.
Ne olacak? Burada saklanıyor şu an. Metin yok ama Metin'i nasıl bulacağız?
İşte bulmamız lazım. Ama örümcekle ala... Aa!
Örümcek büyüyünce Metin geldi. Bir dakika, Metin örümceğe şey yapacak, Sedat mı çıkacak?
Oo, patladı.
Ak ya hayır, Metin'i böyle alt edecek.
Ya hayır ya.
Metin'den kurtuldu ama ben Behzat'tan umutluyum canlar.
Bana Behzat'ın nerede olduğunu söyle.
Diyor çılgın Sedat.
Seni durdurmaya geliyor.
Korkusuz Metin de öyle dedi. Sedat dedektif Behzat'ı durdurmalı. Taşın arkasında bir şey var kesin.
Ya hayır ya.
Ne olacak?
Ben Behzat'ın bunu yenmesini istiyorum ama.
Bence de yenmesini istiyordum ama bak yendi. Şu an ama olmadı.
Al kafasına at.
Şu an mıknatısla bir şey mi yapacağız? Hayır, bu bir şey yaramıyor bunlar.
Aynen, mıknatıs bir işe yaramıyor.
Ben şu an bir şey yapamıyorum.
Bence olmasını istiyoruz ya, böyle olsun istiyoruz. Bence ondan.
Şu an bak mıknatıs çekeceğim tahmin ediyorum ama olmuyor.
Bırak Sedat'ı essin Behzat ya. Boş ver.
Ama bölümü geçemiyoruz böyle olunca. Canlar mıknatısla bunu çektireceğiz. Şöyle mi çektireceğim?
Ya şeyi çektirsene şu sopayı.
Çektiremiyorum.
İlk ona git.
Şöyle çekeceğim. Çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim. Çekilmiyor. Bunun gelmesi lazım ama çekilmiyor.
O şey dönüyor mu? Mıknatıs.
Aa dönmüyor mu? Dönüyor mu? Anladım. Önce mıknatısı çıkaracakmışım. Şimdi oldu canlar ama yanlış yaptık. Behzat Ç'yi götürecek o çekiç. Bak şimdi önce mıknatısı çıkaracağım. Sonra mıknatısı buraya ayarlayacağım. Taşı kaldırdığım zaman gidecek bak.
Evet.
Ama Behzat da yenemedi. Kim yenecek bunu?
Akıllıca planları olan tek kişi sen değilsin Behzat.
Çılgın Sedat'a bir şey olması lazım artık. Sedat Behzat'ı aşağı atarak öldürmeli diyor. Hayır! Behzat'a zarar veremezsin.
Hayır ya. Ya onu da çekmemizi istiyor. Hayır ya.
Ya oyunun sonunda yapımcı sana buradan sesleniyorum. Nasıl bu çılgın Sedat kazanabilir? Nasıl kazanabilir?
Ya evet, bence bunun bitişinde bir Behzat'ın kazanması lazım. Çılgın Sedat'ın çıktığı yere geri dönmesi lazım.
Bence de.
Huzur içinde uyu Behzat.
Şu an çok şey. Bir de karanlık lordu getirecek.
Ya hayır ya.
Kırmızı yapacağım her yeri, karanlık lord gelecek. Mavi yap diyor.
Al geri getirdi karanlık lordu.
Biz kaç bölümü uğraştık bunları yenmek için.
Aferin Sedat. Seni büyük bir güçle ödüllendireceğim. Birlikte dünyayı yöneteceğiz.
Diyor Karanlık Lord.
Evet evet. Nihayet evet evet.
Diyor Çılgın Sedat. Bunlar kötüler kazandı.
Evet.
Sedat'ı rüyasından uyandır diyor. Her şey rüyaymış canlar.
Ya var ya, iyi ki rüyaymış. Kalk. Kalk.
Kalk kalk dostum kalk.
Kalk.
Kalk uyan.
Senin ait olduğun yer burası.
Ağlıyor.
Oh olsun sana.
<laughs>
Ah. Oh, hayır. Hepsi sadece bir rüyaymış. Hayır.
Diyor Çılgın Sedat ve çok sevindim canlar. Çünkü son iki bölümde bildiğin kötü şeyler yaptı Sedat.
Evet.
Bir Brain Test hikayesi daha mutlu sonla bitti. Böylece unutmayın dostlar, kötü adamlar asla kazanamazlar.
Evet. Sonuna kadar inanıyoruz buna. Kötü adamlar asla kazanamaz.
Ve çok güzel bitirdin. Aferin Brain Test yapımcısı sana.
Aynen. Yeni bölümleri güzel bekliyoruz ama ha.
Ben bayağı bayıldım.
Yani güzel olsun.
Canlar bundan sonra Brain Test üç başlayacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız onu da kaçırmazsınız.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.